Hey, bırak beni! Kimsin sen? Anne!
Bugün o aptal kız ve eski kayınvalidesi harekete geçti. Ve Aryan'la da bugün ben ilgileneceğim. Ailenin geri kalanını sonra hallederim artık.
Benim oğlum öleli şurada kaç gün oldu. Ama bu kız başka biriyle evlenmeye çalışıyor. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun onu dulların bulunduğu yere göndereceğim.
Bunu tek başına yapamazsın. Mahua'yı dulların yanına göndermene ben de yardım edeceğim. Mahua senin oğlunu öldürdü. Benden de aşkımı aldı.
Bu ikisi Mahua ile ilgilene dursun. Ben de gidip Aryan'la ilgileneceğim. Ailenin geri kalanını da sonra hallederim. Böylece kocama karşı bir tanık bile kalmamış olur.
O dul bir kadın. Onu da diğer dulların yanına götürün.
Ayrıca dul bir kadının yapması gereken tüm törenleri yapmayı da unutmayın.
Anne, bütün bunlar ne böyle? Sen beni neden buraya getirdin ki?
Çünkü sen buraya aitsin Mahua.
Hayır anne. Anne, neden bunu yapıyorsun bana? Söylesene, ben ben sana ne yaptım anne?
Ne mi yaptın ha? Söylesene Mahua. Ben seni her zaman kızım olarak gördüm. Her zaman senin yanında oldum. Öyle değil mi? Ben sana her zaman, her zaman gelinim değil kızım dedim. Ama sen ne yaptın? Sen yeni bir hayata başladın. Şambu'yu ne çabuk unuttun. Peki ya beni Mahua? Tüm bağlarını unuttun mu? Her şeyi unutup yeniden evlenmek istiyorsun.
Hayır anne, lütfen dinle beni. Beni tanıyorsun. Ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? Bak doğruyu söylüyorum. Böyle bir şey yapmadım. Asla yapmam anne.
Evet yapmıyorsun ama neden buna engel olmuyorsun? Sen bir dulsun Mahua. Artık burada yaşayacaksın.
Ah!
Sen bir dulsun. Ve burası da senin evin. Götürün onu.
Hayır. Hayır, böyle deme. Lütfen. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni. Gitmek istiyorum.
Keyfini çıkar.
Lütfen bırakın beni. Anne lütfen. Lütfen kurtar beni. Niye yapıyorsun?
Önce saçını kesin. Sonra da sarisini değiştirin. Dul olmasına rağmen sindur sürerek günah işledi. Hadi törene hemen başlayın.
Hayır. Hayır olmaz. Alnımdaki sinduru silemezsiniz. Eğer sinduru silerseniz komiserin hayatı tehlikeye girer. Yapmayın lütfen. Bırakın beni ne olur. Anne, anne lütfen. Lütfen kurtar beni. Size yalvarıyorum. Bırakın. Bırakın gideyim. Ne olur lütfen yalvarıyorum size.
Hadi hemen törene başlayın. Onu sütle yıkayın.
Hayır. Lütfen bırakın beni. Ben dul değilim. Ben dul değilim. Dul değilim diyorum.
Sadece biraz daha zaman Aryan. Ondan sonra oynadığım bu oyun sonsuza kadar bitecek.
Lütfen bana bunu yapmayın. Ne olur bırakın beni. Size söylüyorum, dul değilim. Bırakın.
Bu senin gerçeğin Mahua.
Burası senin gerçek yerin.
Hayır. Lütfen bırakın da gideyim. Ne olur bırakın beni. Bakın eğer eğer Aryan bunu öğrenirse hiç iyi olmaz. Bırakın gideyim beni ne olur.
Gideceksin ama tören yapıldıktan sonra. Seni buradan çok uzaklara götüreceğiz. Sadece Aryan değil, hiç kimse seni bulamayacak.
Hayır. Lütfen bırakın beni. Dul değilim ben.
Sana söylemiştim Mahua. Şambu'yu unutma dedim. Ölen kocanın ruhunun huzur bulması için arzularını bastır dedim. Ama hayır. Beni dinlemedin. Şimdi acı çek.
Al bunları. Bunları kendi ellerinle yak.
Hayır anne, lütfen yapma bunu. Bana hayır duası eden ellerinle beni ateşe atma. Ne olur yapma. Yalvarıyorum sana, ne olur.
Sen benim oğlumun dul eşisin. Bu gerçeği sakın unutma Mahua.
Hayır! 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 Lütfen bunu yapmayın. Durdurun bunu ne olur. Lütfen. Lütfen anne. Anne ne olur yapmasın. Durdur onu. Lütfen, lütfen. Hayır! Hayır! Hayır anne! Yardım edin! Komiser! Lütfen, lütfen durdurun. Ne olur. Tanrım! Tanrım yardım et anne.
Komiser öldün mü? Yoksa hala yaşıyor musun ha? Hayır. Padma asla hata yapmaz. Kontrol edeceğim. <laughs> Komiser nihayet gitti.
Çok yanılıyorsun teyze. Ben bu kadar kolay ölmem.
Bırak, bırak elimi.
Ne sandın ha? Benim gibi bir komiseri bayıltıp bu kadar kolay öldüreceğini mi sandın? Hadi söyle bakalım. Asıl amacın ne senin ha?
Şunu sakın unutma, ben kimseden korkmam. Sana amacımın ne olduğunu asla söylemeyeceğim.
Sana şu ana kadar hep kibarca sordum. Eğer seni bir komiser gibi sorgularsam inan çok kötü olur.
O zaman sana tekrar söyleyeyim. Sana bu konuda hiçbir şey söylemeyeceğim. Bırak elimi.
Bunu kendin istedin. Planının ne olduğunu söyleyinceye kadar bu suyun altında kalacaksın.
Lütfen bırakın gideyim. Lütfen bırakın beni. Anne ne olur söyle.
Yeter, kapa çeneni. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu sen mi söyleyeceksin? Şimdi senin saçını keseceğiz. Saçın kesilince de tören sona erecek. Ve hayatının geri kalanını bizimle geçireceksin.
Söyleyecek misin?
Hayır, söylemeyeceğim.
Söyleyecek misin?
Söyleyeceğim. Tamam, söyleyeceğim. Sen kazandın. Tamam, söyleyeceğim.
Usturayı getirin. Artık kafasını tıraş edelim.
Hayır! Hayır! Lütfen! Lütfen yapma bunu! Anne, anne kurtar beni!
Şunu sakın unutma. Her dul kadın en az bir kez kafasını tıraş ettirmek zorunda ve bugün de sıra sende. Usturayı ver. Bu deli kızın saçını ben tıraş edeceğim.
Hayır! Bırakın beni! Bırak! Bırak diyorum! Yapma! Anne ne olur izin verme buna! Lütfen bırakın beni! Hayır! Hayır!
Onu sıkıca tutun.
Bu kadar drama yeter. Kapa çeneni ve hemen otur.
Tanrım! Lütfen koru beni! Tanrım! Lütfen yardım et Tanrım, ne olur!
Tanrım, koru beni. Aa, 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 Tanrım, koru beni. Aa, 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 aa,
Tanrım, koru beni.
aa, olamaz. Git.
Komiser.
Aryan?
Komiser.
Yakalayın onu.
Hayır! Hayır! Lütfen bırakın beni! Yüce Tanrım!
Mahua'yı bırakın. Benim Mahua'ma kimse bir şey yapamaz.
Dul bir kadının törenlerini asla durduramazsın.
Senin amacın kadınların hayatını mahvetmek değil mi? Ama Mahua'nın hayatını kurtarmak için bir papağan çıka geldi. Bu Tanrı'nın bir lütfu. Bu bir işaret olmalı.
Komisersin öyle mi? Eğer bizden Mahua'yı istiyorsan cesetlerimizi çiğnemen gerekecek.
Madem karım Mahua'yı almak için bunu yapmak zorundayım, o zaman hiç düşünmeden sizi öldürürüm. Hadi söyle bakalım. Öldürme işine ilk kimden başlayayım? Gidelim buradan.
Sakın unutma, yeşil bir papağan bir kadının hayatını renklendirmez Aryan. Yüce Tanrı dul bir kadının hayatından tüm renkleri aldığı zaman o kadın beyaz bir sarı ile yaşamak zorundadır. Ne yaparsan yap bu değişmez. Anladın mı beni?
Artık sarisi rengarenk. Onun hayatını da bu hale getireceğim. Çünkü Mahua artık benimle.
Mahua'yı buraya hiç getirmemeliydik. O deli kızı buraya getirmek yerine onu ellerimle boğsaydım. İnan bana çok daha iyi olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.